Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Macron'dan küstah Türkiye çıkışı. Değerli izleyenler, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye ile Rusya'nın varlığının Libya'da istikrarı ve güvenliği tehdit ettiğini iddia ederek, Türkiye ve Rusya paralı askerlerini Libya'dan geri çekmeli dedi. Fransa'nın başkenti Paris'te Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ev sahipliğinde gerçekleşen Libya zirvesinde, Libya'nın istikrarı ve seçim sürecine ilişkin konular ele alındı. Macron zirvede yaptığı konuşmada Libya'daki geçiş sürecine ve yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan seçimlerin yapılmasına uluslararası toplumun tam desteğinin altının çizildiğini dile getirdi. Zirvede hazır bulunan tüm Libya partilerinin de bu seçimlerin sonuçlarının ne olursa olsun kabul edeceklerine söz verdiklerini belirten Macron, zirvenin ayrıca bir geri çekilme planına ve Libya'da bulunan yabancı paralı askerlerin geri çekilmesinin başlamasına yol açtığını kaydetti. Konuşmasında paralı askerlerin geri çekilmesi planının uygulanması gerektiğine dikkat çeken Macron, Türkiye ve Rusya'nın Libya'nın ve tüm bölgenin istikrarını ve güvenliğini tehdit eden paralı askerlerini gecikmeden Libya'dan geri çekmesi gerektiğini söyledi. Macron, Hafter kampında hizmet veren üç yüz paralı askerin dün geri çekileceğinin duyurulmasıyla ilk adımı atmış oldu. Fakat bu sadece başlangıç. Türkiye ve Rusya, varlığı ülkenin ve tüm bölgenin istikrarını ve güvenliğini tehdit eden paralı askerlerini ve askeri güçlerini de gecikmeden geri çekmelidir ifadelerini kullandı.